Gerçekten inanılır gibi değil değerli arkadaşlar. Ramos neredeyse son bir saat dilimine girdiğimiz anda Sevilla'yı tercih etti. 2 aydır konuştuğumuz Sergio Ramos transferi an itibariyle sonlanmıştır değerli arkadaşlar. Biliyoruz, çok haber yaptık Galatasaray'a geleceğine dair. Yalnız bunu tüm haber kaynakları doğruluyordu değerli arkadaşlar. El Ittihad ve Galatasaray arasında gidip geliyordu. Bugün Sevilla araya girdi ve Sevilla gerçekten 2 aydır konuştuğumuz transferi neredeyse 5 saat içerisinde bitirdi diyebilirim. Değerli arkadaşlar, gerçekten ama gerçekten çok üzüldüm. Hani Galatasaray adına yıldız bir transfer olacaktı, marka değeri olacaktı. UEFA Şampiyonlar Ligi için olacaktı ancak hiçbirisi gerçekleşmedi. Tekrar, tekrar, tekrar yine hevesimiz kursağımızda kaldı değerli arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Resmi Instagram sayfasından birazdan büyük ihtimalle Sevilla ile paylaşımlarını paylaşır. Tamamen size bırakıyorum. Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Dilediğinizi yazın. Gerçekten dilediğiniz her şeyi yazabilirsiniz yorumlar kısmına arkadaşlar. Yani bizim adımıza gerçekten çok kötü oldu. Bizim 2 aydır kendisi için uğraştığımızı bile bile, Şampiyonlar Ligi faktörü için olduğunu bile bile gerçekten Sevilla'ya gitmek yani çok çok üzüntü. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Galatasaray için bir kayıp oldu diyebiliriz. Ancak yolumuza bakacağız değerli arkadaşlar. Buradan Galatasaray taraftarına sesleniyorum. Daha transferler devam edecek inşallah. Yani bu akşam veya yarın transferler, iyi transferlerin yapacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Ancak tabii ki de Sergio Ramos kadar bomba getirmeyecek yapılan transferler ama illaki Galatasaray bu işe el atacaktır arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.